Merhaba, işte bu benim. Ve adım Simon Henry Doolan. Bu benim adlarımdan biri. Aslında belki de bunlar adlarımdan üçü demeliyim. Simon, Henry ve Doolan. Benim diğer adım da Çok. Neredeyse herkes bana Çok der. Çünkü bu tavuk anlamına geliyor ve ben de birazcık tavuk gibiyim. Yani Çok adı benim korkak olduğumu ima ediyor. Ki bu biraz doğru olabilir. Çok şeyden korkarım. Hem de çok. Abim Ricky'den biraz farklıyım. Sanırım onun korktuğu tek şey ev ödevleri. Bu da en yakın arkadaşım Joe. Joe bir sürü alanda çok başarılıdır. Ben sadece korkutucu olmayan şeylerde iyiyim. İyi olduğum alanlardan biri de satranç oynamak. Bence satranç oynamak neredeyse her şeyden daha çok eğlenceli. Satranç oynarken bazen beynim vızıldıyor ve bunu çok severim. Sanırım satranç Vicky'nin de beynini vızıldatıyor ama eğlenceli olmayan bir şekilde. Hatta abimin satranca karşı hisleri ev ödevlerine karşı hissettiklerinden daha kötüdür. Ailecek küçük bir tatile gitmeye hazırlanıyorduk. Annem kısa bir molaya ihtiyacı olduğunu söyledi ve arabayla kız kardeşine gitmeye karar verdik. Teyzem Frederick Tepesi adında küçük bir kasabada yaşıyor. Liz teyzemin Evi ve Poppy adında ikiz kızları var. Kızlar gerçekten de küçük ve son gördüğümde konuşmayı bile beceremiyorlardı. Aslında birçok şeyi beceremiyorlardı. Artık biraz büyüdüklerini umuyordum. Aslında iki küçük çocukla üç gün geçirme fikri beni biraz endişelendiriyordu. Peki ama ne hakkında konuşacaktık acaba? Babam Liz teyzenin evine gitmek istemiyordu. Bence babam bir havayolu şirketinde pilot olduğu için her zaman Frederick Tepesi'nden çok daha güzel yerlere gidiyor. Bu nedenle de teyzemlere gitme fikri ona sıkıcı geliyor. Yola çıkacağımız sabah babam mutfak masasına oturmuş, annemin yolda yiyeceğimiz şeyleri paketlemesini seyrediyordu. Çenesini iki eline dayamıştı ve mutsuz görünüyordu. "Neden bu hafta Liz'e gitme planı yaptın ki?" diye sordu. Çin'den daha dün akşam döndüm ve çok yorgunum. Annem, "Hiç sorun değil hayatım, arabayı ben kullanacağım" diye yanıt verdi. "İstiyorsan yol boyunca uyuyabilirsin." Babam homurdandı ve kahvesinden bir yudum aldı. "Mayday kule mayday" diye mırıldandı. "Bunun anlamı ne?" diye sordum. "Mayday ne demek?" Babam, "Bu kötü şeyler olduğu anlamına geliyor" diye yanıt verdi. Çok çok kötü. Kendi dertlerime döndüm. Biz uzaktayken Bruce'la Flexi Lexi'ye kim bakacak? Ricky sanki ben bilmiyormuşum gibi, "Bruce bir balık" dedi. E, balıkların da yemek yemesi gerekiyor. Annem, "Balık için endişelenme" dedi. "Sadece bir iki gün evde olmayacağız. Bir şey olmaz."
Peki ya Flexi Lexi diye sordum. Ricky güldü. Flexi Lexi bir kedi. Bruce'u yiyebilir. Kaşlarımı çatarak abime baktım. Şaka yaptığını biliyordum. Ama bu hiç de komik değildi. Bir evcil hayvanımızın diğerini yemesinin neresi komik olabilir? İnsanlar bazen en tuhaf şeyler hakkında şaka yapıyorlar. Abime ters ters bakarak annemin peşinden koştum. Annem, kimse kimseyi yemiyor diye fısıldadı. Yan komşu Bayan Harrison'dan rica ettim. Her gün uğrayacak ve hayvanları besleyecek. Bütün eşyalarını çantana koydun mu Ricky? Ricky, hmm diye yanıt verdi. Sadece futbol topumu ve cep telefonumu kapıp çıkacağım. Annem bana dönüp, peki ya sen Simon diye sordu. Çıkmadan önce yapman gereken bir şey var mı? Birkaç kitap aldım diye yanıt verdim. Bir de satranç takımımı. Ricky arkadan sıkıcı diye bağırdı. Satranç çok sıkıcı. Üstelik orada kiminle oynayacaksın ki? Bezginlikle omuz silktim. Satranç iki kişinin oynayabileceği bir oyundur ve ben tek kişiydim. Alıştırma yapabilirim diye yanıt verdim. Babam benimle oynayabilir dedi. Her şey yolunda değil mi Simon? Satranç oynamayı biliyor musun bari diye sordum. Babam bana sırıttı ve kahvesinden bir yudum daha aldı. Hayır ama sen bana öğreteceksin değil mi? Annem tavuk gıdaklaması gibi sesler çıkararak güldü.